Allah etmesin eve vuraydı parça parça derdi oğlum. Herhalde bu tut gider gayrı Yasin'den. Çok şiddetli yağmur yağıyordu. Evin içinde otururken bir bomba sesi gibi ses geldi. Dışarı çıktığımda tut ağacına yıldırım düşmüş, parçalamış buraları. Çok şiddetli bir patlamayla beraber dalları, ağaçları kopardı, götürdü. Eve düşmedi, ağaca düştü. Eve düşseydi evi paramparça ederdi. Çok şükür ki ağaca düştü. Sağlık olsun, geçmiş olsun. Göründüğü gibi yıldırımın çok şiddetli olmasından ağaçların bütün dallarını, bedenlerini kırıp tabanına döktü. Ta şuralarından şey etti. Yasin ya. Şuraları patlattı hep ya. Allah Allah. Yasin, Yasin şuna bak hele. Ta şuna. Ne kadar kuvvetli, ne kadar akım var ki şuna bak. Niyet tam şuraya düşmüş herhalde Yasin, gel de bak.